Heh.
Buyursunlar.
Ya o dediğiniz kremden yokmuş ama bu onun muadili dedi eczacı.
Olur olur fark etmez ya aynı şey.
E, ha. E, bu da paranın üstü.
Estağfurullah hadi. Eyvallah sağ ol.
Mahir Bey. Sağ olun.
Sağ ol.
Ah Canfeza Hanım hoş geldiniz. Ay, Mahir Bey ben size içecek bir şeyler göndereyim mi?
Olur, olur Hurşit Bey olur.
Tamam.
Eyvallah. Evet. Canfeza Hanım. Durmayınız öyle. Buyurun yanıma gelin. Buyurun.
Mahir Bey sizi çağırıyor dediler.
Saçmalama. Böyle biraz huzuruma çağırmış gibi oldum seni ama kusura bakma burada daha yalnız oluruz diye. Kimse gelmiyor gitmiyor.
Bu ne?
Merhem.
Ne merhemi?
Boynun için. Saçını açar mısın? Şerefsiz köpek. Onun ellerini paramparça edeceğim ben. Bu morluklara iyi gelen bir krem, o yüzden sürüyorum.
Özür dilerim.
Ne için?
Daha iyisi demiştim sana.
Öküzde demiştin.
Evet dedim. Ama değilmişsin.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun senden. Sağ ol. Kızmıştım ama şimdi affettim seni.
Geleyim mi Mahir Bey?
Gel gel gel. Ee, şey.
Felek.
Felek ya özür dilerim kusura bakma. Gel. <laughs> Onlar neymiş ya?
Hurşit abi gönderdi mutfaktan. Size özel şemsiyeli kokteyl yaptık.
Sağ olsun ne gereği vardı bu kadar zahmet ettiniz. Konakta var mıydı böyle afili içecekler?
Biz de ilk defa yaptık beyim. Sevda Hanım şemsiye aldıydı bir zaman. Öyle afilli meyve suları işte.
Sağ olsun elinize sağlık.
Afiyet olsun beyim.
Dedemle konuştum ben bu arada. Biraz burada kalmamız gerekecek. Dayanman lazım. Güvenliğimiz için. Bize yani.
Ama Sıla,
Yani evlilik işini çözeceğim dedi. Bilmiyorum. Ona sana dediğine bakma. Yani bence çözemeyecek. Olay yine bana kalacak. Halledeceğim bir şekilde. Bulacağım çaresini. Ama burada kalmamız lazım. Canfeza, biraz dayanmanı isteyeceğim senden.
sıkıştık kaldık burada desene.
Öyle görünüyor. E hadi. Atlayalım bakalım sıkışıklığımızı.
Hadi kız. Bir dakika abla. Azıcık nazik ol ya. Tek tek ver. Tamam.
Buyur abla kahve.
Hmm, içmeyeceğim.
E, yaptırdın ya.
Ama şimdi üzümün yanına o olmaz. Sen bana çay demle. Hadi gülüm hadi. Mesude, böreği de sen yapacaksın. Feleğe de söyle tepsi kebabını o yapacak. <gasps> Benim bir haftalık tatilim devam ediyor.
Hay ben bu iddiaya nereden girdim ya?
Söylenme Mesude.
Dilim çekileydi keşke. Felek. Hadi. Havoş ablan tepsi kebabını sana kitledi. İstersen bir an önce başla, akşam olmak üzere çünkü.
Başlarız be, ne olacak ya?
Kız, bak hele. Ne bu edalı haller ha?
Abla bu ikisi var ya, Mahir'le Canfeza.
E.
Çok tatlılar be.
Tatlıları.
He.
Sen bunu bir de Afet Hanım'a söyle. Şöyle ortadan ikiye çat diye ayırsın ağzını ha?
Ya abla ben Afet Hanım, Afet Hanım bilmem. Görünen köy ortada. Seviyorlar birbirlerini.
He vallahi çok da yakışıyorlar ya.
He ya. Bu Sıla hiç ummasın ha. Aham da buraya yazıyor. Mahir o kızı bırakmaz. Sıla'yla da evlenmez.
Evlenir. Var mısınız iddiaya? Ha?
Hı.
Ha? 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 Ha?
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.